ABD seçimleri ardından zafer kazanan Trump'ın Hazine Bakanlığı'na piyasalar tarafından ılımlı olarak görülen birini getirmesi piyasaların haftaya pozitif başlamasında etkili oldu. Yeni adayın özellikle vergi indirimleri ve ithalat tarifelerinde arttırım taraftarı olmasının yanı sıra özellikle finansal istikrarı ön plana çıkaran bir aday olması piyasaları bir miktar rahatlatmış görünüyor. Hafta içerisinde özellikle ABD tarafında ve Euro bölgesi tarafındaki enflasyon göstergelerini takip ediyor olacağız. Hafta ortasında ABD gündemi yoğun olacak. Öncelikle 3. çeyreğe ilişkin büyüme verisinin ikinci okumasını alacağız ve burada 2.8'lik büyümenin değişmesi beklenmiyor. PCE enflasyonu tarafındaysa yılın sonuna doğru artışın bir miktar daha ivme kazanması bekleniyor ve bu kazanımla birlikte özellikle Fed beklentilerinin nasıl şekilleneceği oldukça önemli olacak. Fed'in veri öncesinde Aralık ayındaki toplantısında 25 baz puan faiz indirebileceği ihtimali %55-%60 bandında seyrediyor şu an için. Dolayısıyla faiz indirimine şu an için bile şüpheyle yaklaşıldığını söyleyebiliriz. Bunun dışında ABD gündeminde FOMC toplantı tutanakları, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ve Conference Board'un açıklayacağı tüketici güveni verisi olacak. Euro bölgesi tarafındaysa haftanın son işlem gününde enflasyon verileri açıklanacak ve bu öncü verilere göre enflasyonun tekrardan bir miktar daha toparlanması bekleniyor. Özetlersek ABD tarafında da Euro bölgesi tarafında da enflasyon göstergelerinin bir miktar toparlanma göstermesi söz konusu. Ancak ABD tarafında burada farklılaşan şey PCE enflasyonun Ekim ayına ilişkin olacağı ve bu daha seçim öncesi dönemde bile gerçekleşen yükselişin seçim sonrasında oluşabilecek enflasyonist ortama şimdiden zemin hazırlamaya başladığını gösterecek. Bu da faiz indirimi konusunda şüphelerin daha da artmasına neden olabilir. Küresel piyasalarda ABD ve Euro gündemi dışında da özellikle Yeni Zelanda Merkez Bankası beyanatını takip ediyor olacağız. Burada 50 baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor. Ancak %20-25 ihtimalle de 75 baz puanlık bir faiz indirimi söz konusu. Dolayısıyla bu şüpheli yaklaşımla birlikte karar sonrasında Yeni Zelanda dolarında hareketlilik artabilir. Yurt içi piyasalarda ise Türkiye'nin 3. çeyrek büyümesini takip ediyor olacağız. İkinci çeyrekte büyüme 2.5 düzeyinde olmuştu ve bu yıllık bazdaki büyüme son 4 yılın en zayıf büyümesi olarak karşımıza çıkmıştı. Bloomberg anketine göre 3. çeyrekte büyümenin 2.4 olması bekleniyor. Dolayısıyla bu bahsettiğim son 4 yılın en düşük büyümesinin bir miktar daha pekişme ihtimalinin söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Finansal piyasalar için hareketli bu dönemde siz değerli yatırımcılarımızın GCM Trader'ı aktif olarak kullanarak yatırımlarınızı yönetmenizi tavsiye ederiz. Zamanında doğru stratejilerle hareket etmek başarılı yatırımların anahtarıdır.